Taksim anılarımı anlatıyorum size.
Evet, taksim anılarını anlat.
Yalnız gülme.
Şimdi gittim Taksim'e usta.
Yine.
İşte metroyu falan bindik, onları anlatmıyorum. Şimdi GS
Normal bakmana gerek yok. Anlat, sakin anlat.
Sen bize anlatıyormuşsun gibi.
Uşak'tan işte arkadaş GS Store'dan.
<laughs>
Uşak'tan arkadaş GS Store'dan işte forma istedi. Taksim'de vardır dedim, gittim. Oradan aldım işte, kargoyla gönderdim.
Evet.
Tam işte şeyden çıktım. Store'dan çıktım işte. Habertürk'ten bir adam denk geldi işte.
Ha biliyorum.
Burak Yılmaz'ı yeterli buluyor musun falan diye sorular sordu. Yönetimi nasıl buluyorsun falan diye. Ben de işte bu dedim yönetim falan yapıyordur herhalde bunu diye yönetimi övdüm biraz. Sırf görüşlerde çıkar herhalde bu diye. Baktım sonra araştırdım, Habertürk'ün sitesinde var dedi. Araştırdım, taraftar görüşünde yoktu benim. Koymamışlar işte. <laughs> Ondan sonra tam çıktım. Adam biri 5-6 tane fareyi saldı yere. Biz baya, ben falan fareden korkuyorum zaten, kaçtım. Bir de kameraya çektiler. Onu YouTube'da var mıdır bilmiyorum. <laughs> Ondan sonra
O muhteşem kaçışı. <laughs>
işte Taksim'i geziyordum. Merkezi falan.
Şimdi bitsin, nasıl kaçtığını göster, tamam mı bize?
Tamam. <laughs> Durağın orada 3 tane travesti gördüm. Yalan değil bu.
Kaç tane?
3 tane travesti gördüm.
Tam 3 tane.
Aynen. Yani Taksim'de her türlü insan var diyorlardı. Doğruymuş.
Nasıl anladın öyle olduğunu?
İşte ruj falan sürmüş adam.
Adam. <laughs>
Oradan anladım ya. Başka nereden anlayayım oğlum? <laughs> Sanki şehri mi kontrol etti? Ondan sonra başka bir olay olmadı herhalde. Tam hatırlamıyorum. Bir şey daha olduydu, onu unuttum.
Tamam yine ölürüm bak. Burada gülersin diye.
Bayağı bir olay geldi ya.
Bir kaçan
İşte <laughs> nasıl kaçtıydım ben ya? Biraz gerçi.
Adam kaçtı.
O an işte kameraya çekiyorlar, inşallah YouTube'da yoktur.
artık olacak.